Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte karantina günlerindeyiz. Arkadaşlar koronavirüs iyice yani bu abarttı koronavirüs şeyi. Ama koronavirüs yani böyle çok tehlikeli olmuş ya. Arkadaşlar benim babam AFAD'da çalışıyor, çok zor durumda. Onlar babam karantinaya alınacak. Yine sen mi gider misin? Karantinaya alınacak arkadaşlar. on dört gün yani alınırlarsa bilmiyorum. Babam yazıldı. Test, iki tane test yaptık da ne e, negatif çıktı. Yarın, bugün günlerden ne ki? Bugün cumartesi, e, salı günü e, yine test yaptıracak. Bakalım çıkacak mı? Ama afatların durumu çok zor yani. Keşke babam afat olmasaydı ama annem de hemşire yani. Onun işi de zor. Mesela e, annem Temmuz'un on ikisinde bebek bir yaşına giriyor. Annem de hemşireye başlayacak. E, ikisi de koronavirüs kaparsa ne yapacağız? Dedemlerde kalırız falan. Ama bilmiyorum, ama ben yemek yapmayı biliyorum. Bir yumurta, sucuk kızartırım. Çorba, zaten çorba yapabiliyorum. Hatta çorba, e, yemek videosu çektim.
Budu.
Aynen yani e, biz bir noodle falan, noodle falan yaparım arkadaşlar böyle. Ama Allah korusun olmasın yani, böyle bir şey olmasın. Bir de ben
Dur dur.
böyle başım ağrımaya başladı böyle. Ay. Bence o bebeğe bakmaktan oldu ama annem bugün bir sürü şey yaptı. Yazlık kıyafetleri çıkardı, bilmem şey yaptı. Bu arada arkadaşlar televizyonda kamu stopu, kamu stopu. Bugün arkadaşlar beraber sohbet edelim. Durumlarımızı beraber paylaşalım. Ee, ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizin asla koronavirüs kapmanızı istemiyorum. Koronavirüs kaparsanız çok üzülürüm arkadaşlar. Gerçekten çok üzülürüm. Ee, nedir? Kesinlikle e, şu önlemler. Elinizi en az yirmi saniye yıkayın. Saçınla oynama. Ağız, gözümüze, burnumuza, ağzımıza dokunmamalıyız. Kalkınca tuvaletimizi yaptık. Ellerimizi yıkadık. Dişlerimizi fırçaladık. Gargara yaptık. Ondan sonra elimizi yıkadık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Kesinlikle havlularımızı birlikte kullanmayacağız.
Diş fırçalarımızı birlikte kullanmayacağız. Diş, man- diş macunlarımızı birlikte kullanmayacağız. Sabunu bile birlikte birlikte kullanmamalıyız arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Biz arkadaşlar mesela biz kargo ısmarlıyoruz. Normalde her gün kargo, kargo, kargo yani. Hep kargo geliyor, kapımız çalıyor. Su mesela. Onları ise kapıya bırakıyoruz, almıyoruz. Annem eline buzdolabı poşetini geçiriyor, alıyor onu. Bizim şu e, sprey dezenfektan var, onu güzelce spreyliyor. Ondan sonra kullanıyoruz. Bir de yıkıyor arkadaşlar onu. altmış ile doksan derece ile. Ee, bir de elinizi böyle değil. Mendil varsa mendille. Yoksa kolumuza hapşuracağız. Arkadaşlar e, çürük bir şeye dokunduğumuz zaman hapşu yapacağız. Ay. Ay kafam karıştı. Çürük bir şeye, böyle kötü bir şeye dokunduğumuz zaman şey yapacağız. Ellerimizi güzelce yıkayacağız. Oyundan önce ve sonra. Kalkmadan önce ve <laughs> sonra yıkayacağız, yıkayacağız, yıkayacağız arkadaşlar. Tertemiz olacağız yemekten önce ve sonra. Kalkmadan önce ve sonra. Oyundan önce ve sonra. Her şeyden önce ve sonra. Ellerini yıka, ellerini yıka. Arkadaşlar benim sohbetim bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.